Abi her toplumda, Türk toplumunda her evde bir Safiye var abi.
Bir Safiye var da onu keşfetmek lazım.
Var. Tabii var. Çünkü bu hanımların hepsinin bir iyi niyetli saf köşeleri var. Şimdi biz bunu Safiye, yani şimdi demin seninle sohbet ediyoruz. İşte diyoruz ki Şahin bu program başka TRT Müziğin haricinde yayınlandığı nokta HD'de yayınlanıyor diyor.
Evet. Evet. Doğru.
TRT HD'de.
Evet.
Bana eğilmiş diyor ki HD ne demek diyor. Ya bu HD ne demek? Ben bunu anlatana kadar var ya 6 ay geçer abi.
Ama ay duymadım yani onu şey yapamadım.
Yani Safiye HD Çorum, Çankırı, Amasya, Tokat civarında yayın yapan bir kuruluş ya.
Benim o
<laughs> Orası o yani. Ben şimdi kimse yokken anlatayım da. Yani.
ama yani ben
<laughs>
Yani her evde bir tane Safiye var diyorsun.
Var. Var. Şimdi burada
O ne tarafını keşfetmek lazım abi?
abi şimdi burada ne tarafı? O iyi niyetinin püf noktası keşfi.
Evet.
Ha. Onun onurunu kıracak.
Evet.
Onu rencide edecek.
Evet.
Bak her şaka yaparım sanatıyla, sesiyle ilgili hiçbir espri şaka yapmam, konuşmam. Onun anneliğine, hanımefendiliğine zarar getirecek bir konuşma, espri yapmam. Bizim esprimiz oturmayla, kalkmayla, yemeyle, içmeyle aynı mizahta.
Yaşamın içindeki şeyler. Ufak tefek mizah.
Normal. Abi mesela araba kullanıyorum abi. Ben bu sağ tarafta oturuyor değil mi abi?
Evet.
Sola dön diyor. Diyorum solda duvar var, önemli değil diyor. Ya sola dönsem duvara vuracağım diyor. Önemli değil diyor abi. Yani o dakika söylüyor Safiye.
niye sen de yapıyorsun sağa dön derken aa pardon diyorsun, sola dönmen lazımdı diyorsun.
E sen yanımda olursan ben her şeyi değiştiririm. Biz Allah'tan bir gemi memi kullanmıyoruz. Bizim gemiye binsek var ya, gemi 2 dakikada karaya çıkar bizimki ha. Yönü bulana kadar biz ya.